Ee, tabii ki İdlib'deki mesele son gelişmelerden sonra, yani Esed rejiminin Türk askerlerine hedef almasından sonra ve Türkiye'nin de buna beklendiği gibi misile mukabele etmesinden sonra başka bir faza geçti.
Evet.
Ee, önümüzdeki seçenekler şunlar, hani zaten tabiatı gereği doğal olarak ortaya çıkan seçenekler e, oluyor bunlar. E, bir, e, rejimin e, bizim gözetleme kulelerimizin arkasına çekilmesi, daha güneye doğru, ki en baştaki pozisyonu bu, en baştaki pozisyonuna geri dönmesi. E, İkincisi, bu gerçekleşmezse e, Türkiye bu konuyla ilgili çok net bir çizgi çizdi ve bir e, süre tanıdı ki parantez içinde söyleyeyim, Türkiye'nin tanıdığı bu sürelerin e, ciddiye alınması gerektiğini Suriye sahasında gördük. Bir dönem vardı ki Türkiye'nin Suriye politikasında bu tür beyanlarda bulunurdu fakat arkası gelmezdi ama Türkiye'nin Suriye politikasında on beş Temmuz'dan sonra önemli değişiklikler oldu.
Hı hı.
Bu ikinci fazında Türkiye'nin Suriye politikasının Türkiye ne dediyse yaptı.
Hı hı.
Yani bunu e, böyle toplumun duygularına tercüman olmak için söylenmiş duygusal dozu yüksek bir konuşma olarak değerlendirmemek gerekiyor Sayın Cumhurbaşkanı'nın Şubat ayının sonuna kadar verdiği süreyi.
Hı hı.
E, çünkü hatırlayın, Türkiye bundan çok ağır şeyleri Amerika Birleşik Devletleri'nde söylemişti. Ee, hani hitabet açısından da çok güzel bir ifade.
Hı hı.
Ee, askerlerinizin üniformalarını, işte e, flamalarınızı, bayraklarınızı biz size teslim etmek zorunda kalmayalım. P K K ile aramızdan çekilin demişti. Nitekim oldu.
Hı hı.
Yani Amerika bunu yaptı. Dolayısıyla bu kararlılıkla e, verilmiş bir e, beyandır o, bir sözdür. E, gözetleme kulelerinin arkasına çekilmesi, başlangıç noktasına geri dönmesi. Dolayısıyla bunun olmasını ben çok muhtemel görüyorum.
Hı hı. Bekliyorsunuz.
Bu olmazsa da Türkiye bunu yapacaktır. Ee, başka seçeneği yok zaten. Bunu yapacaktır.
Hı hı.
Ee, bunu yaptıktan sonraki seçenekler, yani bu iş Suriye ile mi karşı, Suriye ile mi sınırlı kalır, yoksa Rusya ile karşı karşıya gelinir mi? Ben Rusya ile karşı karşıya gelinmesinin bir siyasi seçenek olduğunu düşünmüyorum. Hem Türkiye hem Rusya bu konuda e, gerilim yaşasalar da oldukça e, aklı selim ve gerçekçi hareket ediyorlar. Biz Rusya'nın <clears throat> uçağının düşürülmesi hadisesinde bile Rusya ile bir sıcak çatışma noktasına gelmedik. Ama teorik olarak kağıt üzerinde bu da bir alternatif. Siyasi olarak gerçekleşeceğine hiç ihtimal vermesem de teorik olarak kağıt üzerinde bu bir alternatif.
Evet.
Yani daha çok birinci alternatife beklememiz gerekiyor.
Hı hı. Beklentiniz birinci alternatif.
Rejimin geri çekilmesi, çünkü e, Gerçekçi olan budur, aklı selime uygun olan budur, tüm tarafların çıkarına olan budur. O olmazsa bunu Türkiye kendisi yapacaktır. İfade etmeye çalıştığım gibi bu bir boş beyan, hamasi bir söylem değildir. Değil Suriye rejimi çok daha güçlü aktörlere, Amerika'ya karşı bunu Türkiye Suriye'de yapmıştır. Dolayısıyla Suriye rejimine karşı yapmaktan da çekinmeyecektir. Üçüncü ihtimal birazcık daha işin temenni etmeyiz büyümesidir. Bu bir matematiksel ihtimal olsa da siyasi olarak mümkün gözükmüyor. İki taraf da bunu istemeyecektir. Ee, Türkiye'nin bu